Steam, 2025'in en iyi PC oyunlarını açıkladı.
I didn't really like my mother.
Where are you off to now?
Ödüller, yılın oyunu ve en iyi oyun müziği gibi her zaman geçerli olan kategorilerin yanı sıra Steam Deck'teki en iyi oyun ve arkanıza yaslanın ve rahatlayın ödülü gibi benzersiz kategorilerden oluştu.
All my hunger.
Yılın oyunu Hollow Knight Silksong seçildi. Silksong sadece bir ödülle yetinmedi. Ayrıca zorluğu ve talepkar oynanışıyla bilinen oyunları öne çıkaran kötü olduğunuz en iyi oyun kategorisinde kazandı. Yılın en iyi VR oyunu ödülünü The Midnight Walk alırken Peak, arkadaşlarla oynanan en güzel oyun seçildi.
Little soul, you charming little wanderer.
Okay, Nick? Yeah. Thank you. I think we go up here.
Okay.
Yeah, let's do it.
Much less.
No, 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 no!
Görsel stil ödülünün sahibi 1960'ların Japonya'sında geçen psikolojik korku temalı Silent Hill F oldu.
I have to say, I'm rather jealous. Why her of all people?
If it happens to remain alive even after today, as your sister, I'll kill you if I must.
En iyi oyun müziği kategorisinde ise Clair Obscur Expedition 33 rakiplerini geride bıraktı.
No. She chose to come. I didn't make the rules between you two.
You're fighting to change things.
For those who come after. Right?
I thought I was used to losing people.
Yeah, me too.
Steam Deck'teki en iyi oyun Hades 2 seçilirken arkanıza yaslanın ve rahatlayın ödülü Are We Yet There seçildi.
Yeni yılla birlikte birçok oyunun çıkış tarihi de netleşti.
The little sapling who wished.
Özellikle Ocak ayında çok sayıda oyun oyun severlerle buluşacak.
This is SDN. How can we help you?
You want me to sit in an office and dispatch heroes?
Animal Crossing New Horizons yeni bir oyun olmasa da 15 Ocak'tan itibaren Nintendo Switch 2 kullanıcıları için satışa sunulacak. Yalnızca yeni konsolla uyumlu olan bu özel sürüm, geliştirilmiş grafikler, iyileştirilmiş çoklu oyuncu özellikler, yeni bir nesne ve fare moduyla uyumlu oyun deneyimi sunuyor.
My
Mio, Memories in Orbit, PC, Xbox, PS5 ve Nintendo Switch'te 20 Ocak'ta yayında olacak.
heart, livelier than ever.
Oyunda oyuncular dev bir uzay gemisi olan Vessel'de uyanan hafızasını kaybetmiş bir robotu yönetecek ve keşif odaklı bir yolculuğa çıkacak.
Darker roots. A hunger that cannot ever be satiated.
PC ve PS5 için çıkacak Kaim, hayatta kalma ve tırmanış temalı bir oyun. Oyuncular rota planlayıp acımasız Kami Dağı'nda sağ kalmak için kazıkları ve kaynakları kullanacak.
I'm Marco. Nice to meet you. Wait a minute. You're Ava, right?
Hayatta kalmak ve zirveye ulaşmak için bazen zor kararlar almak zorunda kalacak.
Do they understand what you're doing?
You mean climbing? There's no way they could get it. It's for two, huh?
Looks a lot more like an arbiter of fate than the others.
We can beat them.
Final Fantasy VII Remake Intergrade, Ocak ayının bir başka iddialı yapımı.
What the? I think it's coming this way.
Oyun 22 Ocak'ta Nintendo Switch 2 için gelecek.
What have you done?
Oyun 1997'de yayınlanan Final Fantasy VII'nin yeniden yapımı.
Now.
Let the hunt begin!
Oyun orijinal hikayeye sadık kalarak geliştirilmiş.
Cloud, lend me your strength. Let us defy destiny together. Don't deny me. Embrace me.
Dynasty Warriors, Origins, Highguard, Kyuran Makaism ve Dispatch'le Ocak'ta çıkışı duyurulan yapımlar arasında.
What it means to be a hero.
To strive for justice, but have no way to achieve it. Tearing down the system without...
You're Mecha Man.
His parents cut their own rope to save him. He watched them fall, then found his way off that mountain.
James Bond 007 First Light'ın çıkışı ertelendi.
Always at the top of his class.
Always at odds with authority, same thing in the Navy.
His superiors all praise his instincts.
And they're all in need of early retirement. Nobody knows what to do with him, Mom.
Açıklama oyunun yapımcısı IO Interactive'den geldi.
But what he did in Iceland...
What he did in Iceland was insubordination. It was ill-disciplined, utterly reckless. He only survived thanks to blind luck. Give me one good reason to put him in the program, Mom.
2026'nın en heyecan yaratan oyunlarından biri olan 007 First Light 27 Mart'ta çıkacaktı.
Is a bullet without a target. Let's give him one.
Ancak yapımcı firma oyunun 27 Mayıs 2026'ya ertelendiğini duyurdu.
He's with me.
And you are? Don't think we've had the pleasure.
Now let's not get ahead of ourselves, James.
Açıklamada oyunun şu anda baştan sona oynanabilir durumda olduğu ve bu ekstra 2 ayın tüm pürüzleri gidermek için kullanılacağı belirtildi.
We're facing a situation of the utmost delicacy. I need all my pieces on the board.
009 is a master manipulator.
Stüdyo ayrıca 007 First Light'ın şu ana kadar geliştirdikleri en büyük oyun olduğunun da altını çizdi. 007 First Light, James Bond'un filmlerde gördüğümüz o süper ajana dönüşmeden önceki yıllarını konu alacak.
Mom, to hell with that.
Oyuncular 26 yaşında MI6'e yeni katılmış bir Bond'u kontrol edecek. Oyun, PC, PlayStation 5, Xbox ve Switch 2'ye yönelik olarak satışa sunulacak.
In Code Vein 2, you'll play as a Revenant hunter who travels between the past and present to prevent the world's collapse. In this guided walkthrough, you'll journey 100 years to the past to join Jose on her mission to cleanse the waters of Sunken City and uncover the truth behind its pollution crisis.
Code Vein 2'den 8 dakikalık yeni bir fragman paylaşıldı. Karakter yaratma demosu da 23 Ocak'ta geliyor.
The game features 7 weapon types, allowing for varied combat styles. Players can unleash fast, agile combos with the new dual blade.
Yayınlanan videoda oyuncuların kullanacağı silahlar, karşılaşacağı türlü türlü düşmanlar, yol arkadaşlarının nasıl destek olabileceği gibi birçok detay paylaşıldı.
All four may consume wounds and extract more ichor.
Oyunun finalinde ise yine bir baş düşman savaşı bulunuyor.
There it is. That's the Medigan remnant that's polluting our water. Careful now. It may be a vestige, but it's still a potent mass of energy.
Karakter yaratma demosu da 23 Ocak'ta oyun çıkmadan bir hafta önce erişime sunulacak. Burada oluşturulan karakterler oyunda kullanılabilecek.
How lovely to see you again. You look the same as you did then, even as a vestige.